Evet arkadaşlar merhaba kanalıma hoş geldiniz. Bugün Burak Sot kardeşim yanımda. Onun yayıncı bir bilgisayarını toplayacağız. Daha önce size zaten kasasının inceleme videosunu çekmiştik. Bugün de kurulum videosuyla geldik. Kardeşim yeni bilgisayar için heyecanlı mısın? Çok heyecanlıyım. Canavarı masanın üstüne yatırdık. Bekliyoruz bakalım toplanınca neler yapacağız bunlarla. Güzel işler başaracağımızı yani düşünüyoruz. Acayip kil alıyorsun. Bilmiyorum bu saatten sonra kimse yani, sanırım benden kurtulamayacak. Bundan sonrası artık taktıktan sonra, monte ettikten sonra bir kurulu halinde bakacağız. Nasıl bir performans etkisi oluyor. Onu da göreceğiz. Aynen kesinlikle. Başarını arttıracağına eminim. Hı. Sistemimizde i9 9900K tercih ettik. 150 watt var. Corsair kasamızı biliyorsunuz. Samsung'un 970 EVO 500 GB'lık bir M2 NVMe SSD'si var. 860 EVO. Aynı şekilde 2.5 inç SSD'miz var. 390 Plus Asus'un TUF modeli. Güzel bir anakartımız var. 9900K zaten şu anda standart modunda. Hani altına kesinlikle düşmüyoruz. Ekran kartımız da sen söyle istersen hangi kartımız gelecek? <laughs> 3080 gelene kadar şu anda Hüsan e, Hüsam bize 1080 Ti'nin çok güzel bir Aorus modelini e, sponsorumuz oldu diyelim böyle. <laughs> <laughs> Hüsam'la zaten muhabbetimiz bayağı ileride olduğu için bu kartı bize 3080 gelene kadar. Önemli değil ya ne demek. Arkadaşlar Sistemimizde 3080 düşünüyoruz. Ee, ön henüz daha açılmadığı için idareten sistemimize 1080 TL kartımızı kullanacağız. 3080'e kadar onu sanırım idare ettirir. Yani. Bu şekilde o zaman kurulum videosuna geçelim arkadaşlar. Oradan. Hadi bakalım. Some days there's no one else who loves me like you used to. Some days I'm not myself, there's no one I can turn to.